Ay gelen yerim böyle. Bir tane aldım. Şey böyle. Annem beğenmedi. Ha.
1000 lira abi şu an özel kampanyada.
Bak şimdi bak şu mesela 3 programlı
Ne normalde ne kadar?
Normalde 1118 taksitle fiyatı şu an 1000 liradan veriyoruz.
olanı, bu 5 programlı olanı.
Mesela hangi kart kullandınız?
Arasındaki farka baktığın zaman mesela bizim geçenki baktığımız aslında buydu. Şu 3 ile 5'in arasındaki fark 50 derece, 55 dakikalık kısa yıkama programı ve 70 derece aşırı yağ
Bonusunuz varsa paylaşıyorum ve Mart'ta ödemeye
Ben
4 taksit.
özellikler programımız var.
almıştım bunu 800
Evet.
Az bulaşık ozan yerinde yıkama özelliği var. Sudan elektrikten tasarruf özelliği sağlıyor.
870 liraydı.
da.
Ve arka sepetlerimizi yine yatabiliyor.
Ama 4-5 sene oldu.
Tencere ve tavalarımızı rahat bir şekilde koyabiliyoruz.
Yok yok, 2-3 ay önce aldım.
Yani sepetlerimizin yatırma özelliğine sahip olabiliyoruz bunda.
2-3 ay önceyse fiyatı
Ben aldım sizden 830.
Bunun 5 programlının farkı 5 programında da
o belki özel bir kampanya döneminde olmuş.
Aynı
ne vardır? Yine varyatif
Evet.
850 idi öyle bir şeydi.
hızlandırılmış program özelliği var. Az
20-30 lira
Daha indirim yaptık.
bulaşık ozan yerinde yıkama özelliği var.
nakit almıştım.
Saat özelliği var.
Doğrudur abi.
Erteleme yıkama programı
Sizin de pazarınız.
Evet.
saatimiz var şu anda makinamızda.
Yok, tanıyorum da o yüzden diyorum acaba nasıl o fiyata verdik ama muhakkak bir kampanya bir şey vardır.
Yine burada kalan süreyi ekrandan doğru görebiliyoruz. Dijital süreyi de ekrandan görme şansımız var.
Yok zaten kampanyadaydı da 20-30
He, o yüzden.
Duşlama özelliği,
lira
He, tamam.
bulaşıkta kir akıtma özelliği
nakiteydi.
829 liraydı fiyat.
45 derece, 50 derece, 45-65 otomatik yıkama programı ve 70 derece aşırı yağ aşağı el yıkama programı yine bu cihazımızda mevcut.
829 ama 830'a mı ne verdik? 859 liraydı fiyat. Size bir 30 lira daha indirim yaptık.
Ha.
Hatırladım abi.
İç kapasiteye baktığımız zaman iç kapasitede yine aynı arka sepetlerin yatma özelliği var.
Hı hı. Şu an 1000 lira oldu abi fiyatı. Ama 12 aya bölerim kartlara.
Şöyle sepetlerimizi yatırabiliyoruz.
Mart'ta da ödemeye başlarsınız. Hiç peşin almaya.
Yine tenceremizi rahat bir şekilde
Fiyat,
Hı hı.
koyabiliyoruz tavalarımızı.
fiyatta indirim olmadı.
Artı olarak da şöyle.
Yok, rakam zaten şu anda özel fiyatta taksit olursa. Nakitte bile 40 lira 50 lira değişiyor abi.
Mesela bunda bir de asansör sepet özelliği var. Asansör sepet özelliğimizle rafmatik sepet dediğimiz şuradan
Göndeririz yarın da kurdurturuz isterseniz.
Ben bunu kendim almayacağım da bir
yukarı aşağı sepetimizi ayrı ayrı
Hı hı.
amcaoğlu
Tamam, tamam.
ayarlayabiliyoruz yine burada.
Düşünürseniz.
Ayarlama şansımız olabiliyor bunda. Ağzında olan yine cihazımız özellikleri
Bunlar biraz pahalı.
İsterseniz şey var, 5 kilo 800 lirayız var.
cihazımız. Yani program
O nasıl? O da
O da 770 lira fiyatı.
farklılığı var. İki makine arasındaki şeyler aynı, fonksiyonlar aynı.
A sınıfı değil.
Hepsi A sınıfı. Bizde A plus hatta.
Sadece şuradaki gördüğümüz program farklılıkları var.
Şu an şey yok. Sadece 5 kilosunu yıkamak için.
Bak şurasıyla şurası farklı.
Hani eğer çok kalabalık değilse bir kişi yıkasa yeter abi.
Buradan diyelim evden ayrılacaksın, kalan süreyi ekrandan görebiliyorsun. Ne kadar yıkama süresi kaldığını görüyorsun.
Niye olmaz 4-5 kişi?
He, varsa o da olabilir.
Ona göre makineyi kapatıp çıkabiliyorsun.
6 kilo da olabilir abi.
Saatini kuruyorsun. Akşam mesela diyelim gece ondan sonra elektrikler daha ucuz oluyor ya.